Gel Selçuk.
Bil bakalım ne oldu sayın abim?
Ne oldu?
Vallahi pek de iyi bir şey olmadı. Senin şu işe aldığın şoför var ya.
Ee,
Dün kavgaya karışmış. Geceyi nezarette geçirmiş.
sebep neymiş?
Vallahi sebep önemli mi abi? Adamın öfke kontrol problemi var belli ki. Biz de bu herife çocukların canını emanet edecektik vallahi.
Senin derdin ne Selçuk?
Ne derdim olacak abi benim ya? Ben birini işe alsam, böyle bir olaya karışsa babamla ikiniz demediğinizi bırakmazdınız bana. Derdim bu.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Evet, böyle düşünüyorum. Ya bu şirkette pek de adam yerine konulduğum söylenemez. Öyle değil mi?
Selçuk, böyle düşünmene üzüldüm ben. Durum öyle sandığın gibi değil. Ama sana böyle hissettirdiğimize göre demek ki bir şeyleri yanlış yapmış olmalıyız. En azından kendi adıma özür dilerim. Bunu düzeltmek için belli ki bir şeyler yapmalıyız.
Tamam. Sağ olun. Kolay gelsin.
Şişt, yeğenim. Ne yaptın, konuştun mu Mehmet'le?
Konuştum dayı.
Söyleseydin yaptığı bariz hatayı. Ulan ben sen yapsak bize neler söylerlerdi.
Söyledim dayı, anlattım işte her şeyi.
Ee, ne diyor?
Özür diledi. Bundan sonra daha çok sorumluluk alacakmışım.
Ha. E güzel, güzel. Geç bile kaldın yeğenim.
Var mı başka bir şey dayı?
Yok, kolay gelsin.
Odadayım.
Tamam.
Çoğalttım resimleri hala.
Sakın Ziya Bey'in yanında böyle söyleme. Yoksa seni düzeltir, onlar resim değil fotoğraf diye.
E, ikisi de aynı şey değil mi?
Tamam canım. Teşekkür ederim fotoğraflar için.
Rica ederim hala. Ama niye çıkarttık resimleri hiç anlamadım.
Boş ver, her şeyi anlamana gerek yok. Sen benim sözümden çıkma. Bir dediğimi de iki etme yeterli.
Tamam hala. Ne zaman ettim ki?
Tamam canım, hadi sen işine git. Beklemene gerek yok.
Ha, peki.
Dur.
Çok gerginsin. Neyin var?
İyi, bir şeyim yok.
Var sende bir şeyler. Yoksa dayımların burada olmasına mı takıldın?
Şu an emin ol Nevzat dayınlar dertlerim arasında son sırada.
Neymiş bakalım bu dertlerin senin daha dün bir bugün iki.
Şimdi sen bu mektup olayı yüzünden evi terk ettin ya. Peki Mehmet bu mektubu öğrense, seni terk etse çok acı olmaz mı? Allah korusun değil mi?
Aslı sana diyorum. Yoksa benden sakladığın bir şey mi var?
Hayır. Ya yemek işte aşkım, yani çok stresliyim yemek için.
Hayatım en kötüsü ne olabilir ki? Alıştık artık annene. Gelip bir iki bizi aşağılayacak. Babam karşılık falan verecek. Daha önce yaşamadığımız şeyler değil. Bildiğimiz annen.
Evet. Ama sen yine de çok muhatap olma, olur mu? Sağ solu belli olmuyor çünkü. Erken kaçalım. Yani yorgunuz falan deriz, böyle yemek yiyip çıkalım.
Sen nasıl istersen. Gel. Gül bakayım şimdi. Hı? Şöyle bir daha bu yüzünün asıldığını görmeyeceğim. Tamam mı?